Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Bugün yeni bir Survival Games videosuyla karşınızdayım. Yanımda Raven var. Bak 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 bak. Siruzaki'ymiş lan, tamam. Ben şunu da alayım. Yani kendisi yanımda takımda ama sesli değil. Oyuna denk geldik. Öyle girdik, oynuyoruz şu an. Bugün konum ne olacak arkadaşlar? İşte bir iki video biliyorsunuz veya fark etmediniz bilmiyorum. Kalitesiz yüklendi kanala. Onun sebebini söyleyeceğim sizlere. Hallettim bu arada onu. Sıkıntı yok şu an. Yani olmaması lazım. Şu adamı da keselim hemen. Çok iyi. Şunu da keselim. Raven çık lan önümden. Tamamdır. Gel şimdi sana item verelim Raven'cığım. Al bakalım bunları. Bunları da al. Tamam, bu benim. Bunu vermem. Yok öyle dünya. Bir de hani kanalın gidişatı hakkında birazcık sizlerle sohbet edeceğim. Şuradan biraz daha rotayı topladıktan sonra konuma giriş yapacağım arkadaşlar. Güzel diamond kılıcımızı da yapabiliriz. Bir tane pantolon lazım şu an bize. Şuradan çıkar diye umuyorum. Buradaki sandık neredeydi abi? Şurada tamam. Güzel. Pantolonu da çıkardık. Hemen şuradan elmas kılıcımızı craftlayalım arkadaşlar. Sonra adamlara doğru gidelim. Giderken de konumdan bahsedeyim sizlere. Şuradan bir tane de flint çakmak yapalım. Şimdi videolar neden kalitesiz geliyordu? Onu söyleyeyim sizlere. Ben onu son videoda fark ettim. Hatta son videoda değil, bir tane video var. Onu editledim, renderladım. Onu da hani masa üstünden sizlere birkaç bir şey gösterecektim. Onu gösterirken bir baktım yazılar acayip kalitesiz. Ne yaptım falan belli olmuyor. Baktım baktım niye böyle oluyor dedim. Adam nerede lan? Heh, baktım arkadaşlar neden böyle oluyor dedim. Sebebi de şeymiş. Ayarlardan gidip şeyi küçültmüşüm ben. Hani normalde 1920'ye 1080 oynuyorum ben oyunu. 1920'ye 1080 tamam kaydediyor ama bir ayar daha var orada. Ne olduğunu tam anlamadım da zaten. O 1920'ye 1080'den küçüktü. İşte onu 1920'ye 1080 yaptım. İnşallah şu an bu video kalitesi güzeldir. Yani güzel olması lazım. Bu arada DM başlıyor. O yüzden diğer konumdan da bahsedeyim. Olmadı ikinci parta geçeriz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bazı komünitedeki arkadaşlarımız farklı kitlere yöneldi. Yani bu ne demek oluyor? Siz SC kanalı açtığınızda sizi sadece SC izleyenler gelir. SC izleyenler izler. SC oynayanlar izler. Ne diyorum lan ben? SC oynayanlar izler arkadaşlar. Yanlış mıyım? Bence değilim. O yüzden hani SC'ye başka insanları çekmek adına hani sürekli SC'den ziyade başka oyun modlarına da giriş yapacağız. Okluyor bu çocuk. Keseyim şöyle seni hemen. Şöyle. Shirozaki niye dalmıyor bana? Dal kanka.
Demeye başladı lan. İşte sürekli aynı kişiler izleyebileceği için başka kitlere geçip oradan insanlar bize doğru çekeceğiz. Ben bunu nasıl yapacağım? Biliyorsunuz benim başka bir kanalım var. O kanalda da 3000 izlenmiş bir işte Skywars olsun, Bedwars olsun video var. O kanal arkadaşlar Skywars, Bedwars veya hani Hoplite attım. Battle Royale modu yeni çıkan 1.20 sürümünde Battle Royale modu çıktı. Shirozaki Gaming adamsın kanka bu arada. İşte yeni USC modu çıktı arkadaşlar. O kanalda da o tarz videoları paylaşacağım. Onu da açıklamaya koyarım. Gidip izlemeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yani like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.